Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke Ateş. Bugün sizlerle Dünya Süper Lig'in oyununu çekeceğim yine. Yakın bir sonraki videomda gördüğünüz gibi Şahin var. Klasik Kar diye. Onun videosunu da çekeceğim. Ne Bolt'u da çekeceğim. Ona göre hepsini çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik Dünya Süper Lig. Kupada kalmıştık arkadaşlar. Türkiye'ydi. Arkadaşlar yorumlarda göremedim. Forma hangi renk olsun diye göremedim. Beyaz mı, kırmızı mı olsun diye göremedim. Ben bugünlük de beyaz yapayım dedim arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yapmayalım. Devam edelim. Zaten öbürsü videomda tanıtmıştım nasıl olacak diye falan. Değişikliği falan size öğretmiştim. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunda iyice ustalaştım. Söz verdiğim gibi size arkadaşlar. İyice bayağı bir gol kralı oldum. Evet arkadaşlar, faul yaptı. Direkten döndü arkadaşlar. Şuradan şöyle. Gol olunca fazla sevinmeyeceğim. Berke yine çalımlarla yürüyordu. Topu kaptırdı. Moralli. Moralli. Moralli yürüyor. Bir şut. Sami. Şöyle uzun paslı bir kafa vuruşu. Çizginin biraz gerisine gitseydi güzel olurdu. Tamam. Şöyle şu gol olursa olmadı. Videoda mı kötülük var? Ben mi bugün uğursuzum? Allah Allah. Tam ilk yarı bitti.
Sonraki devre diyelim. Kalecinin üstüne yollamasam gol arkadaşlar. Ama kalecinin üstüne yolladığım için kaleci hemen tutuyor. Korner arkadaşlar. Şimdi şuna gönderirsek güzel olur. Kötü oldu. Yanlış vurduk. Yine korner arkadaşlar. Arkadaşlar yine korner olup duruyor ya. Hayır be. Gitme. Gitti. Allah Allah. Arkadaşlar şuradan şöyle ona bas. Gol mü? Yine kalecinin üstüne doğru. Videoyu durdurayım. Uzatmaya diyelim. Şuradan başlarsak iyi olur direkt. Evet, faul yaptı. Bu avantajı kaçırmamalıyım. Yanlış tuşa bastım arkadaşlar. Olmadı. Yanlışlıkla uzun pasa basmışsın. Şut yerine. Arkadaşlar oyunda bir yandan saçma olmuş. Bu ne? Neden diye sorarsanız oyunumuzda böyle Gekon Türk ismi değil. Sameh mesela biraz benziyor. Muro Aline.
Şu arkadaki Arap. Ama yine de güzel bir oyun arkadaşlar. Dönüşünde biraz sıkıntı olabilir. Hemen dönmüyor. Gol! Arkadaşlar gol. Bu şansı yakaladım arkadaşlar. Gol oldu. Motoruna gidelim. Nohutla yürüyelim. Sameh olmadı. Sonraki maç. Videoyu durdurayım. Sonraki maç. Evet arkadaşlar. Şuradan pas Nehut'a doğru. Yalnız pasım güzeldi kafayla. Gol! Arkadaşlar. Çok komik bir gol değil miydi arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni de gol attım diye 1-0 sanmayın. Başka bir maçtayım şu an. Dakikadan da anlarsınız. Ayağımıza verdik adamı topu. Toncuy. Gol. Arkadaşlar. Kalecinin eli acıyor. Toncuy, Nehut böyle yapmayın diyor. Eli acımasa topu bırakmaz. Direkt tutar arkadaşlar. Demek ki eli acıyor. Şöyle. Oo. Bu da müthiş gollerin arasında arkadaşlar. Kaleci füzeyi görmedi. Topu görmedi. Nasıl hızlı gittiyse top. İkinci maçta açıldık arkadaşlar. Dördüncü gol. Arkadaşlar Nehut çok iyi oyuncu ya. Arkadaşlar Nehut'u forvete koyun. Nehut forvette çok iyi.
Samet de iyi. Utor'un forvet de fazla iyi değil de o orta saha genellikle. Ama asla savunmaya Sameh'i ya da Nehut'u koymayın arkadaşlar. Şimdi Nehutçuk. Hadi beni yine mutlu et. Ve 90. 90'a tıkladık yine arkadaşlar. Kaleci göremiyor ki. Ben mi oynuyor? Kaleci mi tutamıyor? Değişik. Acayip bir şey. Arkadaşlar dediğim gibi gol kralı olmaya çalıştım. Bugün değil, dündü arkadaşlar. 10-0 Çin'i mi yenmiştim? Öyle bir kişiyi yenmiştim ya. Kimdi? Ama arkadaşlar gol attıkça sinirlendiniz ya. Bu oyunu açtığınızda açın oynayın. Her gol attığınızda adam sinirini atıyor. Odaklanınca sinirlerinizi sevindiriyor işte arkadaşlar. Güzel bir oyun yani. Evet arkadaşlar, 6-0 yendik. İstatistike bakalım. Bu sefer doğru okudum. 10 tane şutum var. 9 tane kaleyi bulan şutum var. Onlar 0 tane oynatmışsın arkadaşlar. %68 ben oynamışsın topla. %32 onlar. Güzel bir şey. Baksanıza arkadaşlar. Vales'inki full 0 0 0 0 0 diye iniyor. 32 sadece bir 32 değiştirmiş. %100 benim toplu oynama oranım olsaydı güzel olurmuş. Neyse arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.